Arkadaşlar merhaba, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çikolatalı karamelli tart kek yapacağız. Çikolatalı karamelli tart kekimizin yapımına başlamadan önce size göstermek istiyorum. Karameli ve ganajı ile birlikte çok güzel, harika bir tat çıkıyor ortaya. Görüntü açısından da çok güzel. Ganajı gördüğünüz üzere donmuş. Şu şekilde göstermek istiyorum. Karameli ve çikolatası ile birlikte. Şimdi çikolatalı karamelli tart kekimizin yapımına geçiyoruz. Evet, çikolatalı karamelli tart kekimiz için ilk olarak 2 yumurtamızı kırıyoruz arkadaşlar. Bir çay bardağı şekerimizi ekliyoruz. Ve ister çırpma telimizle ister mikserimizle iyice karışana kadar, krema kıvamını alana kadar çırpacağız arkadaşlar. Yumurta ve şekerimizi iyice çırptık arkadaşlar. Bir çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyip tekrardan çırpıyoruz. Ben büyük çay bardağı kullandım. Büyük çay bardağıyla 2 normal su bardağına denk geliyor. 2 çay bardağı büyük çay bardağıyla un. Bir tatlı kaşığı dolu olarak kabartma tozu ve bir pakette vanilya ekliyoruz. Tart kek olduğu için kabartma tozunu bir paket olarak kullanmıyoruz. Şimdi kakaomuzu ekleyeceğiz arkadaşlar. 2 yemek kaşığı kakaomu ekliyorum. Çok pratik. Aslında malzeme fazla böyle karışık gibi görünüyor ama hiç o şekilde değil. Çok pratik arkadaşlar. Bir yemek kaşığını dolu eklediğim için bunu bir tık daha az ekliyorum. Normal tam 2 yemek kaşığına denk gelmesi için. Kakaomuz çok sıçradığı için her zaman olduğu gibi, o yüzden yavaş bir şekilde çırpıyoruz.
Tüm malzemelerimizi çırptık. Şimdi yağlanmış tart kalıbımıza döküyoruz arkadaşlar. Kalıbımızı yağlıyoruz veya unluyoruz. İkisini de yapabilirsiniz. Ben sadece yağlıyorum. Yeterli oluyor. Şimdi kekimizi kalıbımızın içerisine dökeceğiz. Evet, kalıbımıza döktük kekimizi. Şimdi önceden ısıttığımız 170 derecelik fırında ilk 20 dakika hiç açmadan sonrasında kürdan testi yaparak kekimizi pişiriyoruz. Evet, 20 dakika kadar bir kısa bir sürede pişti arkadaşlar kekim. Şimdi kekimi soğumaya bırakacağım. İyice soğuduktan sonra üzerine süt dökeceğim ve sonrasında karamelizesini hazırlayacağız. Karamel için bir su bardağı şekeri ekliyoruz arkadaşlar. Kısık ateşte tavamızı sallaya sallaya şekerimizi eriteceğiz. Evet, şekerimiz eridi arkadaşlar. Şimdi bir yemek kaşığı tereyağı veya margarin ne istersek ekliyoruz. <clears throat> Evet, karamel sosumuz hazır arkadaşlar. Evet, yağımız da eriyince içerisine bir paket krema ekledim. O anı çekemedim çünkü karıştırmayı bıraktığımız an topak topak oluyor şekerler maalesef. Kremamızı ekleyip onu da karıştırıyoruz. Çok hafif bir kaynamaya başladığında karamelli sosumuz hazır oluyor. Şimdi bu sırada soğuyan kekimizin üzerine yarım çay bardağı sütümüzden döküyoruz. Sütümü de ben önceden çıkardım. Hafif ılınsın diye. Bir kaşık daha eklediğimde tamam oluyor. Şimdi karamelize sosum biraz soğuduktan sonra bir 10-15 dakika kadar soğutacağım. Sonrasında sosumuzu kekimizin üzerine dökeceğiz. Evet, ılınan karamelize sosumuzu döküyoruz arkadaşlar.
Karamelize sosumuzu da kekimizin üzerine döktük arkadaşlar. Şimdi dolabımıza kaldırıp karamelize sosun iyice donmasını bekleyeceğiz. Karamelizimiz donduktan sonra üzerine çikolata sosumuzu hazırlayıp dökeceğiz. En az bir 2 saat falan dolapta donduracağız. Sonrasında çikolata sosumuzu döküp bir 3-4 saat kadar da yine dolapta bekleteceğiz. Sonrasında servise hazır olacak tart kekimiz. Karamelize sosumuz kekimizin üzerinde soğudu. Dolapta bir 2 saat kadar beklettik. Şimdi yarım su bardağı kremamızı sos kabımıza boşaltıyoruz ve hafif ılınacak. Kaynatmıyoruz arkadaşlar. Ilınana kadar ısıtıp içerisine çikolatamızı ekleyip ganajımızı hazırlayacağız. Evet, kremamız ısındı. Şimdi içerisine bir paket bitter çikolatamızı ekliyoruz. Evet, ganajımız hazır arkadaşlar. Şimdi bir 5-10 dakika oda sıcaklığına gelene kadar soğutacağım. Sonrasında karamelli tartlı kekimizin üzerine dökeceğiz. Evet, ganajımız soğudu. Karamelimiz de gördüğünüz üzere dondu kekimizin üzerinde. Şimdi ganajımızı kekimizin üzerine döküyoruz arkadaşlar. Ganajımızı döktük. Karamelli tart kekimiz hazır. Şimdi 2,5 saat buzdolabında dinlendireceğim. Ondan sonra tart kekimizin servisini yapacağız. İster Hindistan cevizi, ister Antep fıstığı tozu, fındık, fıstık ne isterseniz üzerine ekleyebilirsiniz. Meyve de olabilir. Ben biraz ganajı donduktan sonra bir 2,5 saat sonrasında Antep fıstığı tozu ekleyeceğim. O şekilde servis yapacağım. Şimdi kekimizi donması için, biraz daha soğuması için dolaba gönderiyoruz. Evet, ben 2,5 saat kadar dolabımda beklettim. Üstündeki ganaj çikolata sosum da dondu. Antep fıstığı da sepeledim. Servise şu anda hazır. Tabaklarıma bölüp servis yapacağım. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Afiyet olsun.